Herkese merhaba. Bu videomda Egea'ya full kromaj yapıyorum. Kromlarımız geldi. Bayağı fazla krom aldım. Lounge Plus'tan daha gösterişli yapmayı planlıyoruz Egea Easy'mizi. Ortam biraz gürültülü olduğu için videonun bazı kısımlarını dublajladım arkadaşlar. Araçların yerini değiştirerek Egea'yı daha rahat bir ortama çekiyorum. Kullandığım tüm kromların linklerini aşağıya bırakıyorum arkadaşlar. Oradan birebir aynılarını satın alabilirsiniz. Öncesinde yüzeyi iyice bir silin arkadaşlar. Prova yapmak çok önemli. İyice tam oturduğuna emin olun. Provalarınızı bol bol yapın. Sonrasında hem yüzeyi hem de krom aksesuarı biraz ısıtın fön makinesiyle. Bu arada kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sonra biraz baskı uygulayın iyice yapışması için. Ama dikkat edin, kenarları biraz keskin olup elinizi kesebilir. En son fön makinesiyle dıştan bir ısıtın. İyice yapıştığından emin olun. Evet, şu anda reflektör kısmındayız. Burayı da iyice bir temizleyelim. Bu kısımda parçanın tam uyuması için biraz eğmeniz gerekebilir. Provaları bolca yapıp iyice oturduğundan emin olun. Sonrasında parçayı ısıtıp yerine oturtturun. Karşı taraf da aynı şekilde yine. Ben burada provaları kestim. Bayağı ben ona prova yaptım aslında. İyi olsun diye. Uçlarını biraz kıvırmak gerekebiliyor. Sonrasında iyice ısıtıp yapıştırın. Yalnız elinizi kesmeyin. Bu parça çok aşırı keskin. Yan cam çıtaları biraz sorunlu olabiliyor. İyice provanızı bol bol yapın. İyi ısıtın ve sonrasında oturtturun. Dikkat edin, yine bu parça çok keskin. Bu bastırma işlemleri sırasında çok aşırı bastırmayın. Parçayı eğebilirsiniz. Bir de elinizi kesmemeniz için elinize bir tane bez alıp bezle bastırmanız daha iyi olacaktır. Ben birkaç yerde elimi kestirdim. Siz kestirmeyin. Parçaların koruma bantlarını sökmedim. Videonun sonunda kamera eşliğinde sökeceğim. Bir de kullandığım tüm kromların linklerini aşağı bırakıyorum. Birebir aynılarını almak isterseniz oradan alabilirsiniz. Kromları yapıştırdıktan sonra üzerlerini boyacı bandıyla bantladım ben. Daha sağlam olsun, uzun süre baskı uygulasın diye. Siz de böyle yapabilirsiniz.
Egea araçlara gerçekten kromaj çok yakışıyor. İlerleyen dönemde içerisine ambiyans ışıkları da yaptım. Onları da paylaşacağım sizlerle. Ayak bölgesine ışıklar yaptım. Farlarını led farlarla değiştirdim. Her iki aracıma da güzel değişiklikler yaptım. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Yalnız kanalım şu an çok küçük. Sizden ricam kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz benim için hem iyi bir motive olacaktır, hem de videoların devamlılığını daha hızlı sağlayacaktır. Çünkü böyle bir enerji geliyor. Abone geldikçe motive oluyor insan. Sizden ricam abone olalım, videoları beğenelim, izlemeye devam edelim. Evet, şimdi de sağ tarafın kromlarının yapılışını görüyorsunuz. Yine bir bezle bastırarak, çok da aşırı bastırmadan ısıtarak yapıştırıyoruz. Zor işlemler değil ama bayağı bir zaman ayırmanız gerekebilir. Arka ve cam çıtaları bitti. Şimdi arabayı döndürüp ön tarafın kromlarını montajlayacağım. Öncelikle plakayı sökmemiz gerekiyor. Yine kromların altını çok iyi temizlememiz gerekiyor. Aldığım kromların bazılarında yapıştırmaya güçlendirici mendiller çıktı. Onlarla da yine alt kısmı hemen bir siliyorum. Birkaç dakika bekledikten sonra daha iyi bir sonuç elde ediyorum. Bol bol provamı yaptıktan sonra sis farı çevresini yapıştırıyorum şu anda. Birebir oturuyor zaten. Gayet güzel oluyor. Ben sis farı çevresi için mat krom tercih ettim ve aradaki bağlantı için de yani mat krom tercih ettim. Üstte logonun altında olan krom ise parlak oldu. Onun matını bulamadım. Ama o da güzel oldu. Gayet uyumsuz olmadı. Yani çok güzel uyumlu oldu. Şimdi ortadaki kromu yapıştırıyorum. Yine provasını yapıp bantlarını söküp ısıtıp yapıştıracağım. Logo altı kromu da çok tavsiye ederim. Yani gerçekten çok farklı bir hava katıyor. Tamamlayıcı oluyor. Krom yapacaksanız bunu da almanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle bunu da alın. Sonrasında da üst ve alt panjurun o çizgilerini boyayacağız. O zaman daha da güzel bir görüntü olacak. Evet, şimdi kapı altı çıtaları uyguluyorum. Bunlar da yine güzel bir görüntü katacak araca.
Şu anda bunlar da yine mat kaplı. Bunları sökünce bayağı güzel görüntü olacak. Arkadaşlar ön tarafın görünümü bu şekilde oldu. Gayet şık durdu. Alta mat krom kullandım. Üstte parlak krom kullandım. E, panjurların içerisini boyadığım videoyu da gene kanalımda bulabilirsiniz. Bu videonun sonunda da onunla, bu videodan bir kesit ekleyeceğim. Orada da izleyebilirsiniz. Oradan da linkle gidebilirsiniz. Yan tarafları yine dediğim gibi boyacı bandıyla bantladım. Şimdi teker teker sökeceğim kromların korumalarını. Evet, korumalarını da açalım. Kromların linkini videonun altına bırakacağım. Oradan size sipariş verebilirsiniz aynılarını isterseniz. Yandan görünüş bu şekilde oldu. Ses biraz kötü gelebilir. Yanında komşum arabasının koltuklarını yıkattırıyor. Şu duygu çok güzel. Jelatin açma. Gerçekten yakıştı ama kromlar. Hiçbir şekilde atma vesaire olacağını düşünmüyorum. Arka tarafta görünüm bu şekilde oldu.
Şimdi size son bir kez daha göstereyim etrafını tamamen. Ön bu şekilde. Yandan görünüş bu şekilde oldu. Araç biraz kirli, kusura bakmayın. Yıkamaya fırsatım olmadı. Gerçekten çok şık durdu. Araç hani kromla beraber çok farklılaştı. Önceki Egea'da bunları yapmamıştım. Bu sefer yapayım dedim. Gerçekten çok fark etti. Birazdan ön panjuru boyadığım videonun ufak bir kesitini ekleyeceğim bu videonun sonuna. Oradan hem bakabilirsiniz hem de ilgili videoya gidebilirsiniz. Panjuru da boyadıktan sonra gerçekten harika bir görüntü olacak. Bahsettiğim video bu arkadaşlar. Videonun linkini kart şeklinde köşeye bırakacağım. Videonun sonuna da bırakacağım aynı şekilde. Oradan da gidebilirsiniz. Panjur da boyandıktan sonra gerçekten bir Passat'a benziyor yani. Bayağı Passat'ı andırıyor. Passat gibi şık bir araba oluyor. Ben panjuru kalemle boyayalı bir ay kadar bir süre oldu. Herhangi bir solma, matlaşma gözlemlemedim. Gayet güzel, uygun fiyatlı bir çözüm. Eğer öyle bir şey de olursa size daha sonra çözümünü de yine video şeklinde anlatırım ama şu an için bir problem görmedim ben. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.